Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle ceviz oyunu oynayacağız. Aslında ceviz oyunu dışarıda oynanılır. Ama biz karantinada olduğumuz için evde oynayacağız.
Evet arkadaşlar, başlayalım mı?
Ben
Sesinizi duyar gibiyim. Başlayalım o zaman.
Nasıl oynanır biliyor musunuz?
Eskiden ninelerimiz ve anneannelerimiz oynarmış ama.
4 tane cevizle başlıyorum.
4 senin, 4 onun. Bakalım kaç tane. Oradan her vurduğunuz bir tane için bir tane sizin oluyor galiba benim bildiğim. Hadi bakalım.
Oo, ama bir tane aldım.
Evet, durun bir tane alayım.
Evet, sıra bende.
İki tane vurursanız iki tane olur. Bir tane.
Aha, olmadı. İki tane vurdum. Bu da benim, bu da benim.
Bunlar şu da benim.
<laughs>
Attığın şunu almıyorsun. Tek attığın dışı.
Onu da alsın.
Niye?
Onu da alıyor.
Vurduğunu da alıyor, kendininkini de alıyor gibi.
<laughs> Valla bu
Ulan ben de kendimi alırım.
Al.
şimdiki devirde bilye oyunu var. Bilye oyununda ben hep kuzenimle oynardım, hep ben kazanıyordum. Şimdi de ben oynuyorum. Aha, bu değdi.
Hayır, vurdun ama oynatmadın yerinde.
Değdi. Değen oluyor. Olmuyor mu? O zaman.
Hadi olsun, seni mi kıracağım?
<laughs>
<laughs>
Hadi. Çekil.
Arkadaşlar burada Şilan hiç atamıyor. Ah, olmuyor.
Hemen atmam lazım.
Bir dakika, benim iki tane düşmüştü.
Dur. Hemen hayır. Ben şunu atayım.
Emircik yapma. Sen çekil. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Emir ben.
Sayalım, hayır, sayalım, sayalım, sayalım.
Emir.
Sayın bakalım.
2, 4, 6.
2, 4, 6, 8.
O zaman bir dakika, bir dakika. Sıkışta kovalayı atalım. Sıkışta altı kovalayı.
Bunda da ben kazanmışım. Sen kazanmıyorsun ki.
Dur bir. Oyna annem başladığını söylesin.
Anneciğim bize başladığımızı
Dur, buradan görüntü alamıyorum yalnız.
Nasıl? Ben biraz getireyim o zaman.
Ha, işine yaradı değil mi?
Hadi baş. Bir dakika.
Sırtını kanepeye daya.
Benimki böyle olsun.
Hadi bakalım.
5 olsun.
Hı. Ha, çok gitti. Geri getir biraz.
Hadi
Hadi.
Geri getir.
başlayalım anneciğim.
Uyanık seni.
Anneciğim başlayalım artık.
Anne. Başlayalım.
Hadi başlayalım.
Emir gel oğlum. Emir bunlar sert çarpmasın.
Emir karışma Emir lütfen Emir. Ablam burada ceviz var, ceviz ceviz ceviz. Gel hadi kızım.
Sen konuş konuş. Ben alıyorum hepsini, yapıyorum.
Emir ablam ceviz var burada mis mis.
Arkadaşlar bu arada ceviz beyni güçlendirir. Herkesin almasını öneriyorum.
Sence akıllı değil miydi o?
Zaten cevizin kendisi şeklinden belli olabilir.
Emir dur ablam dur.
Beyni iyi yararları dokunuyor. Annem hep bana...
Bence yeter artık. Yeter bence yeter değil mi anne? Değil mi? Yeter artık.
Hayır.
Haydi bakalım yetsin.
Ya ben koymadım daha. Koydum. Dur şimdi sayalım hadi.
Hayır bir tane çıkarıyorsun anne değil mi? Anne değil mi?
Hayır.
Yakından atın Berfin.
Bir tane çıkar bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
11, 12. Şimdi ben de.
Oturarak yap. Oturarak. Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sen kaç yaptın?
Ben kaç yapmışım?
<laughs>
<laughs>
Al.
Ceviz yiyin ceviz. <laughs> Hafızanız da güçlenir. <laughs>
Anne ben ceviz kırayım bence.
Bence de kırayım ben, durun.
Hadi.
Bay bay arkadaşlar. Ne zaman kazanacağımızı size sonradan anlatırız.
Yani.
Bay bay.
Kimi kazandı?